Onlar dizi ve filmleriyle Türk sinemasına damga vuran en meşhur sanatçılardı. Kimileri erken yaşta hayatını kaybetti, kimileri ise bazı hastalıklarla hala mücadele ediyor. İşte ünlülerin hüzünlendiren son halleri. Bu tarz içeriklerin devamı için videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Tuğba Özay. Tuğba Özay başrolünü oynadığı Pardon Bekar Mısınız adlı oyunun turne programı sırasında mikrop kaptı. Halsizlik ve baş ağrısı şikayetiyle hastaneye kaldırılan Özay'ın felç geçirdiği ortaya çıktı. Güzel Yıldız yaşadığı zor günleri şöyle anlattı. Turneden dolayı sürekli bir yerlerdeydik. Çok ağır bir boğaz ve bademcik enfeksiyonu geçirdim. Bir virüs varmış. Yüzümdeki gülme çizgisi yukarı çıkıyor ve boğazımda müthiş bir yanma, müthiş bir acı hissettim. Bir sonraki gün programımı yarıda kesip hastaneye gittik. Doktor Tuğba Hanım bu öldürmez ama süründürür dedi. Ve ben akşamında hastaneye yattım ve kısmi bir yüz felci geçirdim. Kaç ay geçmesine rağmen hala yüzümde felç var dedi. Kadir İnanır. Kadir İnanır 1949 doğumlu sinema oyuncusu. Özellikle Selvi Boylum Al Yazmalım, Yılanların Öcü, Tatar Ramazan, Bodrum Hakimi ve Medcezir Manzaraları isimli filmleriyle tanınan ve Türk sinemasının en beğenilen oyuncusu olmayı başarmıştır. Radyo ve televizyon bölümü mezunu olan usta oyuncu 1967 senesinde Ses Dergisi'nin düzenlediği Sinema Artisti yarışmasında finale kalmış. 1968 senesinde düzenlenen Saklambaç Gazetesi'nin Fotoroman Artisti yarışmasında da birinci olmuştur. Kadir İnanır'ın ilk filmi Son 7 Adım Sonra isimli filmdir. Bu filmde rol aldıktan kısa bir süre içerisinde başrollerde oynamaya başlamıştır. Toplamda yaklaşık 180 sinema filminde oynayan İnanır, yaklaşık 7 televizyon dizisinde de rol almayı başarmıştır. Ünlü oyuncunun en uzun süren dizisi Marziye isimli bir dizi olmuştur. Usta sanatçının almış olduğu birçok ödül bulunmakta. Kadir İnanır sinema oyunculuğunun yanı sıra yönetmen kimliğiyle de bilinen bir şahsiyet. Şubat 2012 tarihinde bel fıtığı ameliyatı oldu, hemen ardından akciğerlerinde görülen bir tümör nedeniyle bir ameliyat daha geçirdi. Şimdilerde ise Muğla'da yaşayıp ekranlardan uzak bir hayat yaşıyor. Muğla'nın Ortanca ilçesinde aniden rahatsızlanan Kadir İnanır, ambulansla Pamukkale Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne getirildi. Hastanenin yoğun bakımında kontrol altına alınan İnanır'ın beyin damarında pıhtı atması sonucu rahatsızlandığı belirtildi. İnanır'ın bir süre yoğun bakımda kalacağı ve duruma göre ameliyat edilebileceği, hatta felç bile kalabileceği öğrenildi. Bu iddiaların ardından Habertürk'e konuşan Kadir İnanır'ın yeğeni Levent İnanır, amcasının yoğun bakımda olmadığı Halit Akçatepe 1963'te Yasak, Gün Doğarken, Semaya Baktım Seni Gördüm filmlerini çekmişti. 1975'te Hababam Sınıfı adlı filmiyle Türk sinemasına adını yazdırmıştır. Sonra bu filmlerin devamı olarak Hababam Sınıfı Sınıfta Kaldı, 1975, Hababam Sınıfı 9 Doğuruyor, Hababam Sınıfı Tatilde gibi filmlerde oynamış, bu filmleri yabancı dile çevirmiştir.
Aradan yıllar sonra Kaygısızlar dizisiyle yine gündeme gelmiş, sonra Hababam Sınıfı Merhaba, Hababam 3,5 adlı filmlerde oynamıştır. Türk sinemasının usta oyuncusu Halit Akçatepe 76 yaşındayken felç geçirdi. Yıllarca yatalak kaldı, sonrasında sinema sanatçısı Halit Akçatepe 79 yaşında hayatını kaybetti. Hikmet Karagöz. Ünlü oyuncu 6 aydır yaşadığı sıkıntılara rağmen felç geçirdiğini sanat camiasından sakladığı ve fizik tedaviye başlayacağını kimseye söylemediği öğrenildi. Yaptığı kısa açıklamada Karagöz, 5-6 ay önce felç geçirdim, oyunlara çağırıyorlar, gidip oynayıp geliyorum. Bir kızım var, o ilgileniyor benimle. Sanat camiasından kimsenin haberi yok. Söylemedim kimseye. Bayramdan sonra fizik tedaviye başlayacağım demişti. Oyunculuğunun yanı sıra ressam da olan sanatçı 27 Ekim 2020 yılında 73 yaşındayken hayatını kaybetti.